Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tekrarsız sayılardan oluşan rastgele sayı üretmeyi göstermek istiyorum. Temelde kullanacağımız fonksiyon sıralı sequence fonksiyonu. Excel'in yeni sürümlerinde kullanacağımız fonksiyon. Sıralı fonksiyonuyla önce 10 tane sayı üretiyorum. 10 tane sayı üreteceğiz. 10 satıra. Ondan sonra sütun değişkenimiz yok. Birden başla birer tane artır şeklinde. Evet, sayılarımız üretildi. Ancak bu sayılar bir rastgele sistem içerisinde değil. O zaman bunu rastgele sayı üretecek bir sistem içinde sıralıyoruz. Onun için de sırala ölçüt fonksiyonunu kullanıyorum. Yine yeni fonksiyonlarımızdan bir tanesi. Sıralama ölçüt olarak da rastgele diziyle üretilmiş bir 10 tane sayıyı kullanmış oluyorum. O 10 sayıya göre sıralanarak işte görmüş olduğunuz gibi tekrar etmeyen rastgele birden 10'a kadar sayıları üretmiş olduk.